Doğal olarak. Şu an kim olarak soruyorum?
Arkadaşım.
Maksude mi?
Arkadaşım başka bir şey. Bak sana çok güzel bir soru soruyorum. Neden senin adın Doğa Rutkay da babanın adı Rutkay Aziz? Sor.
Ya Allah Allah. Şimdi Rutkay'a, Aziz Rutkay zaten o değiştirerek oluyorsa.
Ya sen ona sor, bana ne soruyorsun?
Ya senin ne kadar cahil olduğunu anlatmaya çalışıyorum ben.
Ona sor.
26 senedir tanıyorum ben onu ya.
O zaman sor. Senin çocuklarının soyadı da Kerimcan mı olacak?
Ya biz bununla böyle çalışıyoruz.
Ama şey yok, sen sor bence.
Şimdi normalde bizim yönetmene ihtiyacımız yok.
Yok.
Fakat onu çalıştırdığımız zaman vergiden düşebiliyoruz.
<laughs>
Böyle bir şeyimiz var. O tarz. Gerçekten. Seviyorum bu serbest mesleğin de bu şeyini seviyorum.
Evet.
Yani bir şekilde vergide bunu
Evet.
Evet
Evet, evet,
dengeliyorlar.
evet.
evet, evet.
Almadığın parayla düşersin vergiden.
Evet.
Ben diyeyim.
Geç otur yerine.
Allah Allah gene bana oldu ya.
Geç otur yerine. Geri zekalı. Allah rızası için bir soru sor ya konuğuna.
Şimdi çocukları diyelim ki doğdu.
Hadi. Ha.
Onların da senin mesleğini yapmasını istiyor musun?
Hadi. Beni oyunculuk yani.
Ya tabii tabii.
Ne isterlerse çok klişe olur değil mi?
Ne isterlerse mi yoksa?
Ha? Ne isterler? Yani zorlamam herhalde yani oyuncu olsunlar diye.
Ama fikir verirsin ya.
Ne veririm?
Fikir verirsin ya. Yavrum şunu yapmayın.
Veririm, veririm.
Çünkü şöyle tanıdıklarım var falan. Ben yapıyorum mesela.
Ya. <laughs> Tanıdıkları.
Gördüğüm çocuklara yapıyorum bunu. Yavrum onu yapmayın.
Evet tabii.
Bak bizim sektöre gelin. Avrupa'ya gidin.
Evet.
Daha açılırsınız sektörde.
Evet.
Ha, sektör ne senin? Ya sen gerçekten saçmalama.
İnşaat ya. Bana güven ya. Bana güven ya.
Saçmalama.
Bana güven.
Evet.
Evet, evet, evet.
Becereceğim falan yok talk show'u falan da. O zaman mesela sen madem bu doğum işini çok iyi biliyorsun. Mesela Doğan'ın eşi ol. Geç yanına, eşisin.
Hı.
Al sahneye bir tane doktor.
Hı.
Var mı doktor, var mı?
Ben ne bileyim, çağır işte sahneye birini.
Doktor musunuz? Abi doktor da daha çok hastane başhekimi gibi bakıyor.
Kadın.
Yani beni bunlarla muhatap etmeyin diye.
Çağır abi, rica et. Buyurun abi.
Gelmek ister misiniz?
Kadın doğumcu musunuz?
Erkek doğumcuyu zorlamak istemiyoruz çünkü. <laughs> Çünkü
Ay zekana kurban olayım ya.
yani Türkiye'de iş yapmaz.
Ama
Yani belki bizdeki erkekler yalan söyler.
ay ama adı kadın doğumcu diye dedim ya.
Hayır efendim eşim diye. O tarz değil mi?
Ama çok güzel. Hakikaten öyle misiniz?
Buyurun abi.
Vallahi mı?
Abi gelince konuşursunuz.
Kalp damar cerrahı. Cerrahisi. Hoş geldiniz. Nasıl? Var mı vaktiniz? Yani bir işiniz yoksa? Yok. Buradasınız.
Ameliyatı bitirdim geldim ya. Daha yeni bitirdim.
Ameliyatı bitirip geldiniz. Vallahi hoş geldiniz. İsminiz ne abi? İsminiz ne?
Ertan Sağbaş.
Ertan Bey. Hoş geldiniz efendim.
Aa ben biliyorum, efsane doktor.
Öyle mi?
Evet evet. Buyurun. Buyurun doktor bey.
Buyurun.
Ne güzel.
Yok estağfurullah.
Hayatta olmaz. Buyurun.
Evet arkadaşım. Şimdi sen Doğan'ın eşiymişsin, tamam mı?
Evet.
Senin ismin de Doğa değilmiş. Ne olsun ismin?
Senin mi? <laughs>
Evet, senin ismin Doğa değilmiş, benimki ne olsun? Bu ilk 3 ay böyle. Sonra düzene girecek, sonra son 3 ayda sıkıcı. Orada da böyle çünkü ne olacak?
Ayşe olsun, Ayşe, Fatma, bin tane isim.
Çünkü şey olacak, plazentadan dolayı rahim olacak sana 33 santim.
Ne?
4 milimden 33 santime kadar büyüyor.
Ne?
O baskı yapacak, ciğerler yana açılacak, mide bu tarafa kayacak falan, bunlar hep şeyler ya. Oluyor bunlar. Hazır hissediyorum.
Evliliğimi bitirdi şu an daha doğurmadan ya. Ne oldu kocam, ne yapıyor?
Yok yok ya. Senin değil, senin değil. Korkma sen üstüne alma. Hazır. Lütfen istirham ediyorum. Böyle buyurun. Lütfen.
Hocam buyurun siz masaya.
Evet arkadaşım.
Evet.
Doğa gel yan... Şu DVD'leri en son var ya.
Hazır hissediyorum.
Evet gel kol kolasınız, yolda geliyorsunuz.
Evet. Lütfen bu taraf siz gözükün.
Doğa sen devamlı buna şey yapıyorsun, çemkiriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bu çok kötü bir eş. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Nasıl bir eşsin sen be? Kötü bir eşsin işte. Sana dedim 50 kere dedim beni götür diye. Beni niye bir türlü götürmüyorsun? Bin kere yanına yolda doğuracağım. 2 tane saklama tutamayacağız insanlar için. Ben sana 50 kere söyledim sana kaç sana yapmadım. Böbreğime ciğerime zaten
Allah sana yardım. Allah yardımcın olsun. Ve iki tane daha geliyor.
Doğa bu kadar iyi oynamış olamazsın. Ben de inandım böyle biri olduğuna.
Yok hocam gerçekten siz öyle dediniz diye benim çıtım çıkmaz normalde.
Hiç.
<laughs> Evet 3, 2, 1 buyurun.
Öyle bir frekansa giriyor ki çünkü artık duymuyorsun bir süre sonra. Hazır.
Sen nasıl bir insansın ya? Sana 50 kere dedim.
Hayatım
Beni dedim kadın doğumcuya götür, erkeğe götürmedim. Geçen sefer beni erkeğe götürmüşsün doğuramadım.
ama ne yapayım? Şimdi ben otur, ben sen rahat istiyorum.
40 yaşıma geldim sana 50 kere. Saçmalama Allah.
Burası mı?
Arkadaşım yürürken iki dizini öne doğru eğilip eğilip çıkıyor.
Tabii. Sebep?
He?
Ha senin.
Sebep?
Öylesin. Kadın sinirlerini boşaltmış senin.
Ya niye böyle?
Evet. Heh.
O zaman biraz daha geride. Yoruluyor musun çok?
Ya yok yok.
Yorulduğun an bana söyle.
Yok ne yorulacağım fıstık gibi seyirci.
Eğiliyorsun. Doğa bir de yolda şey oluyorsun. Ruh halin değişiyor. Bir ağlıyorsun bir gülüyorsun konuşurken.
Tabii.
3, 2, 1 buyurun.
Sana yazıklar olsun inanamıyorum. <laughs> Allah kahretsin bu dünyayı. Sana inanamıyorum. Böyle bir şey hayatımda görmedim. Ya normal hayatımda geçenlerde.
Seyirci. Bir durun, her şeyi alkışlamayın. Bir şey yapıyoruz şurada.
Bizi bu hale getirdiler. Türk erkeği böyle kadın seviyor artık. Hah geldik Çağlayan Adliyesi.
Ay çok şükür.
Evet arkadaşım vur kapıya. Vur kapıyı. Hayır kapıyı.
Neredesiniz? O sesçi nerede o sesçi?
Ay.
Arkadaşım evet. Vur kapıyı.
Evet.
Çok kibarsın. O kadar kibar bir insansın ki.
Ben.
Evet dilini ağzında dolaştırıp konuşuyorsun. Evet vur kapıyı. Hocam buyurun.
Merhabalar.
Hocam siz açmayın kapıyı. Geldiğin onlar gelir.
Tabii siz koca hocasınız. Lütfen gel hayatım.
Heh, merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
O da gelecek.
Efendim merhabalar. Muhittin ben. Rahatsız ediyorum.
Merhabalar Ayşe ben.
O asistanınız demek. <laughs> Lütfen. Biz Kaliforniya'da bir doktora mı geldik?
Ya pislik yapmazsan.
Ha? Şöyle lütfen hayatım buyurun.
Arkadaşım televizyonda yayınlanıyor bu. Evet. Doğa senin devamlı ruh halin değişiyor. Ben konuşamayacağım, kocam anlatsın de.
Ah, yazıklar olsun ben de işemeyeceğim. Ay pardon ben de. <laughs> Ben konuşamayacağım kocam anlatsın. Anlat.
Buyurun. Şimdi efendim benim 2 yıldır takıldığım bir kadın var.
Arkadaşım.
Ay vallahi. Ay dayanamıyorum.
Kendi kendini çarpan hıyar. Efendim şimdi eşime bakmayın.
Anlat neler yaşadığımızı.
Şimdi eşim biz bir çocuk bekliyoruz. Hamileyiz. Artık böyle deniliyor, hamileyiz.
Hamileyiz.
Hamileyiz. Dolayısıyla ben ücretli izin istiyorum.
Arkadaşım.
Hamileyiz diyorsak ben de faydalanacağım ondan.
Sen...
Arkadaşım sanki çocuklar sendeymiş gibi konuş doktorla. Tamam, evet. Konuş.
Efendim hakikaten dünyalar kadar sevdiğim eşim. Yani böyle bir süreç yaşayacağımızı ben de bilseydim onu bu kadar zorlamazdım. Çünkü biz bu mutlu yuvamızın daha da kalabalıklaşmasını ve değil mi ailemize o çiçeği kazandırmak istedik.
Tabii.
Fakat çiçekleri, evet.
Çiçekleri.
Hocam sorun tüp mü normal mi diye.
Doğalgazı bizim oturduğumuz yeri soruyorsunuz herhalde. Değil mi hocam?
Hocam buyurun.
Efendim, tüp bebek mi oldu yoksa <clears throat> normal mi?
Efendim?
Cevap ver, tüp mü değil mi bunlar?
Yani LPG... <laughs> Yok efendim şimdi değil bunlar. Bu Cenab-ı Rabbul Alemin öyle uygun gördüğü ve...
Ne güzel.
Kızın soyunda vardı.
Kızın, evet o kız benim gittiğim iş yerinde kız soyundu.
Hayır. Soyumda vardı diyor.
Ha soyunda ben gençliğe gittim tabii. Şimdi eşimin benim evet biliyorsunuz soy ağacına baktık hepimiz milletçe.
Anneanne.
Eşimin ailesinde çok ikiz varmış. Biz oradan bize de kısmet buradan vurdu ve çok heyecanlıyız.
Evet.
Size ilk defa geliyoruz.
Ne kadar güzel.
Ne kadar bilmiyorum.
Çok sevinçli olmalısınız.
Ha ben soruyorsun sana.
İki çocuk aynı anda olacak. Ne kadar güzel.
Evet, evet. Ya ben düşünüyorum özel okul aynı anda iki çocuk.
O,
Bak sol taraf uyuştu hemen gördün mü? Yani biz de o heyecanı yaşıyoruz. Şimdi eşim tabii ilk defa yaşadığı için, yani ben de ilk defa yaşıyorum fakat birazcık daha rahatlaması için size danışmak istedim.
Doğa sen arada ona yüksel.
Sen ne biçim şeysin be? Niye adama danışıyoruz biz?
Hı?
Adam kadın doğunca onu bilelim.
Ha ben de beğendi sandım ya.
Hayır olur mu hoca yüksel diyor.
Ha ben de sen ne biçim şeysin be ha falan.
Ha. Sen nasıl bir şeysin ya? Ne demek çiçekleri sulayacağım ya?
Bilmiyorum. Çiçekleri sulayacağım derken.
<laughs> Boş ver de geç.
Sen mikrofona mı oturdun? Ne yaptın hiç? Bir şey söylüyor ama çıkan ses yanlış ya. Olur işte folik asit bu. Çünkü kömür gibi bir şey anladın mı? Şu an vücudunda senin bir nevi amyant dolaşıyor değil mi efendim? Metalik, metalurjik.
Sen beni doğru doktora getirdiğine emin misin? Beyefendi fazla şeye bakıyor hani bilmiyormuş gibi bak.
Hayatım sana söylüyorum ben o şeyli Sibirya'daki arkadaşımı da buraya getiriyorum hep.
Hı. Sen bir sordun. Ha tamam.
maşallah daha çocuklar doğmadan çok iyi anlaşıyorsunuz.
Çok çok.
Seviyoruz. Bizimki aşk izdivacı çünkü.
Doğduktan sonra Allah
Çocuklarımız da aşk çocuğu değil mi efendim?
Aşk, aşk, aşk.
Yani severek,
Evet aşk.
Evet, evet, ne
severek.
Severek, severek yaptık.
güzel, ne güzel, çok güzel.
Şimdi neye dikkat etmeliyiz?
Kaçıncı hafta? Kaçıncı haftaydı?
İleri haftalardayım. İleri haftalardayım.
Ne güzel, ne güzel. Az kalmış.
Ben de yayın haftası.
Az kalmadı. Daha var
O
Evet.
ama işte
sevinci yaşamaya az kalmış.
bu beyle belki yol daha da kısalacak bilmiyorum.
Siz tanıyor musunuz Sevinç'i? Bir kere geldik çünkü ama siz yoktunuz. O doçent bakmıştı.
Evet, evet, evet. Asistanım olur. <laughs>
Kestik. Arkadaşım sen niye, senin kafanda niye böyle pislik bir adam var?
Bilmiyorum işte ben vakumla doğduğum için.
Ya normal bir eş olamaz mısın?
Ben gerçek hayatta vakumla doğmuşum. Bu 1,5 ay böyle kalmış burası. Artık bütün pislik burada birikmiş. Yani sağ loba doğru baskı yapıyor.
Evet şimdi Doğa sen tam o şeyin yanında, doktorun yanında kocanla boşanma aşamasına geliyorsun. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Ne çabuk.
İleri haftalarda senden boşanmaya karar verdim. Lanet olası herif çık buradan. Ben kendi kendime yola devam edeceğim. 2 tane zaten. Biz 3 kişi devam ederiz.
Şunu bir seyrederseniz.
Eşimi...
Arkadaşım doktor niye seyretsin onu?
Ya benim bu lomber...
Ameliyatın...
Arkadaşım lütfen koy onu.
Onu yine getirmiş ya.
Şimdi sor. Doktora sor. De ki doktor karımın gelgitleri var, onu anlat doktora.
Şimdi efendim...
Ama o görmeden, arkadan çaktırmadan anlat.
Nasıl anlatayım? Kadın 100 kilometreyi duyuyor şu an. <laughs> Kadınlar hamileyken çok hassas. Bütün algıları açık olur. Sen arka odada konuş, o duyar seni. Normalde duyma, feryat et ölüyorum diye duymaz. Hamileyken düşündüğünü duyar ve fırçayı çeker. O öyledir hamilelik.
Evet.